Merhaba arkadaşlar. Bugün size Cem Karaca'nın Namus Belası isimli parçası gitarla, akorla nasıl çalınır onu göstermeye çalışacağım. Tabii ona başlamadan önce gitarla ilgili şunu söylemek istiyorum size. Gitarda bir parçayı çalmak istiyorsanız kulak olarak önce o parçaya çok iyi aşina olmalısınız. Yani orijinalini güzelce dinleyip, iyice özümseyip ritimleri kulağınızda hissetmeniz gerekiyor. Yani bu aşağı aşağı yukarı muhabbetlerini bir zaman sonra kaldıracak olan müziği iyi bilmeniz, sözlerini iyi bilmeniz. Otomatikman bir zaman sonra şu aşağı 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 yukarı aşağı yukarı bunları kaldırıyorsun. Direktman kelimeler zaten otomatikman sana akoru verecek ve kulağında çalan orijinal müziğin ritimleri verecek. Yani söyleyeceğim şimdilik bunlar başlangıç olarak. Parçayı bileniniz vardır, eski bir parça, bilmeyeniniz vardır. Zamanında çok hit olmuş bir parçadır. Zannedersem 70'li yıllarda. Şu şekil göstermek istiyorum. Kullanacağımız akor vereceğim yukarıda da. Aşağı aşağı, yukarı aşağı, yukarı. 2 dörtlük ritim diye geçiyor gitarda. Şöyle bir başlatmak isterim önce. Parçanın her bir dizesi ikişer kere söyleniyor. Orijinalde de öyle. Yani bunun sözlerle çalınışı şu şekil olacak. Düştüm mahpus damlarına, öğüt veren bol olur. Repertuarım.com'da, akorlar.com'da Cem Karaca Namus Belası akoru yazabilirsiniz. Yalnız orada sekmeler var. Hangi tonda çalmak istiyorsanız işte C var, D var, E var, diyezli sesler var. Ben C akorunu kullanıyorum. Eğer repertuarım.com ya da akorlar.com'a girerseniz orada sekmeleri göreceksiniz. Bilmeyenleriniz için söylüyorum çünkü bazen insanlar bakıyor orada otomatikman bir akor açıyor. Diyezli miyezli karışık akorlar diyor, ben bunu çalamam. Orada çalabileceğiniz kolay akorlar oluyor. Siz bir de kendi söyleyeceğiniz ses tonuna göre akor seçin. Benim baktığım en kolay C tonundaki akor olduğu için ben C'den gösteriyorum size. Yani bu tonda C akoru, Do majör var, Sol majör var. Tekrar Do majör. İkinci dizeye geçtiğimizde Fa majör, sevilmeyen akor. Fa majörü de bareli basmakta zorlanıyorsanız baresiz çalabilirsiniz. Hızlı geçer. Sonra tekrar C akorunu kullanacağız. Gene sol majör. Ondan sonra gene do majör. <clears throat> Akorları da silüet olarak ekrana yansıtmaya çalışacağım size. Ama farklı bir cihazdan siz kendiniz açın akorları, faydalı olacaktır.
Evet, şöyle bir basit olarak gösterelim. Düştü mahpus damlarına, öğüt veren bol olur. Düştü mahpus damlarına, öğüt veren bol olur. Toplasan o öğütleri, buradan köye yol olur. Toplasan o öğütleri, buradan köye yol olur. Yani ne yapmış olduk? Düştü mahpus, aşağı aşağı, yukarı aşağı. Düştüm mahpus, düştüm mahpus, düştüm mahpus, düştüm mahpus. Damlarına, damlarına, damlarına. Bu şekil. Sol majöre geçiyoruz. Yer öğüt veren. Ekranım karardı da onu açtım. Tekrar sol majörde kalmıştık. Öğüt veren. Bak, iki aşağı, yukarı aşağı. Öğüt veren, öğüt veren. Bol olur'a geçiyoruz. Do majör oluyor notamız. Bol olur, bol olur. Bu şekil. Baştan yapalım. Düştü mahpus damlarına, öğüt veren bol olur. Düştü mahpus damlarına, öğüt veren bol olur. İkinci dize. Fa majörle başlıyor. Toplasan o öğütleri, buradan köye yol olur. Tekrar yapıyoruz. Toplasan o öğütleri, buradan köye yol olur. Üçüncü dizede akış mi minöre dönüyor bu sefer ama ritimde bir değişiklik olmuyor. Parça 4 tane dörtlükten oluşuyor toplamda. Hepsi sonuna kadar aynı ritimde gidiyor arkadaşlar. Burada bu şekil. Ana baba bacı kardeş, ana baba bacı kardeş. Sonra tekrar dar günümde el olur. Yapalım. Tabii ben bunu şarkı içinde söylerken bu şekil yapıyorum. Ana baba bacı kardeş. Tabii siz kafanızı karıştırmayın. Ritmi bozmak yok. Devam. Yapıyoruz. Ana baba bacı kardeş, dar gününde el olur. Son dörtlüğe geçiyoruz. Yani ilk dörtlüğün son dizesine. Namus belasına kardeş, döktüğümüz can bizim. Kan bizim, özür dilerim. Neymiş tekrardan? Namus belasına kardeş, döktüğümüz kan bizim. Baştan alalım, bir toparlayalım. Nasıl çalınıyor? Her dize ikişer kere. Zaten akorları açtığınızda yanında kendi imkanlarınızda göreceksiniz. Bu şekil.
Düştüm mapus damlarına, öğüt veren bol olur. Düştüm mapus damlarına, öğüt veren bol olur. Toplasan o öğütleri, buradan köye yol olur. Toplasan o öğütleri, buradan köye yol olur. Ana baba bacı kardeş dar günümde el olur. Ana baba bacı kardeş dar günümde el olur. Namus belasına kardeş döktüğümüz kan bizim. Namus belasına kardeş döktüğümüz kan bizim. Bu şekil olacak arkadaşlar. Diğer dörtlüğe geçiyoruz mesela. Gene aynı, hiçbir şey değişmiyor. Hep bir allı turhallıyız, bizi bize benzeriz. Hep bir allı turhallıyız, bizi bize benzeriz. 100.000 kere tövbe eder, gene şarap içeriz. 100.000 kere tövbe eder. Kaçırdım akoru da o yüzden. Yani diyeceğim arkadaşlar, bu aşağı yukarı aşağı yukarılara çok takılmanıza gerek yok. Bu bir zaman sonra şarkıyı tekrar başta da söyledim videonun. Çok iyi özümsediğiniz parçalarda kelimeler size otomatikman akorları verecek. Yani nasıl olacak bu? Şimdi ben bu aşağı yukarıya takılmıyorum çalarken. Çünkü bildiğim bir parça. Ritmini de biliyorum. Kelimesinin bana hangi ritmi vurmam gerektiği zaten otomatikman çıkıyor. Ya bu bir zaman sonra sizde de olacak. Şimdi ne diyor? 100.000 kere, 100.000 kere. Hiç aşağı yukarıya takılmıyorum yani. Sen de öyle olacaksın bir zaman sonra. Ama bu bildiğin parçalarla çalışırsan olur. Çok iyi bildiğin parçalarla çalış. Veya parçayı bilmiyorsun ama çalmak istiyorsun. O zaman orijinalini aç, çok iyi dinle. Çok iyi kulak yap, iyi özümse parçayı. Yani ne dedik? 100.000 kere. Öbürüne geçiyoruz. Tövbe eder. Diyorum ya. Aşağı aşağı bunları zaten düşünsen beyinde şarkıyı mı düşüneceksin, sözü mü düşüneceksin, ritmi mi, akoru mu, kafan karışacak. Bu ilk etapta bilmen gereken şeyler. Ritimlerin nasıl ses çıkardığını bilmen için önemli. Sen o yüzden direkt parçayı komple çalmaya çalışmayacaksın hiç bilgin yoksa. Ne yapacaksın mesela? Akorunu bildiğin yer kadar çalışacaksın. Başlayacaksın. Nereye öğrendin? Aşağı aşağı, yukarı aşağıyla şurayı. Düştü mahpus. Bunu çalışacaksın. Bu kelimelerin hangi akorları nasıl verdiğini öğreneceksin. Kulağın alışacak. Düştü mahpus, düştü mahpus, düştü mahpus, düştü mahpus. Ondan sonra bir sonraki söz ne? Damlarına, damlarına. Sonraki akor değişiyor. Öğüt veren, öğüt veren, öğüt veren. Böyle çalışmalısın. Su hiç aşina değilsen. Sonraki akor. Bol olur.
Bol olur, bol olur. Söyleyişteki süsleme sana ait. Bol olur da diyebilirsin. Bol olur. Cem Karaca gibi de diyebilirsin. Düştü mahpus damlarına. Bu kelimeler ritimle oturdukça kafanda bir dizeyi tamamlayacaksın. Bu şekilde. Düştü mahpus damlarına. Yavaş yavaş. Düştü mahpus damlarına. İki akoru bağlamış oluyor. İki kelimeyi. Kaydım 5 dakikalık otomatik kapanıyor. O yüzden birleştiriyorum. Ne dedik? Yavaş yavaş. Önce neyi öğrendin? Aşağı aşağı, yukarı aşağı ritmiyle. Düştü mahpus, düştü mahpus, düştü mahpus, düştü mahpus, düştü mahpus. Sonra diğer kelimeyi bağlayacaksın. Dam, damlarına, damlarına, damlarına. Şöyle yapacaksın ondan sonra. Düştüm mahpus damlarına, ikisini bir arada çalacaksın. Düştüm mahpus damlarına, düştüm mahpus damlarına, düştüm mahpus damlarına. Baktın burayı da çalıyorsun kusursuz. Diğerine devam edeceksin. Dizeyi tamamlayacaksın. Akor da değişiyor zaten ondan sonra. Sol majöre geçtik do majörden. Öğüt veren, öğüt veren, öğüt veren, öğüt veren. Aşağı aşağı yukarı aşağı ile zaten. Öğüt veren, öğüt veren, öğüt veren. Sonra do majör tekrar bol olur. Bol olur, bol olur, bol olur, bol olur, bol olur. Sonra baktın bunu da yapıyorsun. Bir dizeyi tamamen çalmayı denemelisin. Şu şekil birleştirerek. Düştü mahpus damlarına, öğüt veren bol olur. Düştü mahpus damlarına, öğüt veren bol olur. İkinci dizeye geç artık yavaş yavaş. Toplasan o, toplasan o, toplasan o, toplasan o. Buna çalıştın, geçiyorsun. Öğütleri, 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 öğütleri. Onu da yaptın. Buradan köye, buradan köye, buradan köye, buradan köye. Ben de karıştırdım. Buradan köye, buradan köye. Ondan sonra yol olur. Yol olur, yol olur, yol olur. Bazısında ikinci aşağıyı yapmıyorsun. Söze göre kesmek zorunda kalabiliyorsun. Ne yapalım? İkinci dizeyi bir daha çalalım. Toplasan o öğütleri, buradan köye yol olur. Toplasan o öğütleri, buradan köye yol olur. Fa majöre takılmayın arkadaşlar. Bareyle çok uğraşmayın. Zamanla basarsınız. Baresiz de çalabilir. Bak ben baresiz bazen çalıyorum, arada gidiyor. Toplasan o öğütleri, buradan köye yol olur.
Şarkı sonuna kadar bu şekil gidiyor arkadaşlar. Faydalı bulduysanız videoyu yorumlarda belirtin arkadaşlar. Başka çalışmamızı istediğiniz parça olursa onlardan da biraz gösterebilirim. Farklı ritimlerde olabilir veya gitarla ilgili sormanız gereken başka bir sorunuz olursa onu da yazabilirsiniz. Elimden geldiğince yardımcı olurum. Ben dediğim gibi çok çok profesyonel bir insan değilim. Kendi imkanlarımla gitar öğrenmiş bir insanım. Bildiklerimi paylaşıyorum sadece. Çünkü ben de bazı şeyleri YouTube'ları, başka videoları izleyerek oradan biraz bir şey, oradan biraz bir şey öğrenerek geliştirdim. Ha, do sesi, az önce çaldığımız do sesi bana kalın geliyor diyorsanız şöyle bir kapo alacaksınız. Kaponun da ne işe yaramadığını, yaradığını bilmeyen arkadaşlar var. Mesela az önce nasıl yaptık şarkıyı? Hemen onu da hızlıca göstereyim. Düştüm mahpus damlarına. Ses bir tık kalın. Şimdi ne yapıyoruz? Kapoyu birinci perdeye çeviriyoruz. Ses incelecek. Bak, değişti. Düştüm mahpus. Bu sefer ben de sesimi gitara uydurmalıyım. Düştüm mahpus damlarına, öğüt veren bol olur. Daha da kaydıralım. Üçüncü perdeye bakalım nasıl bir ses verecek. Düştüm mahpus damlarına, öğüt veren bol olur. Enstrüman uymak için ben de sesimi yükseltmeliyim. Herkesin ses aralığı farklıdır. Benim sesim biraz da bariton, kalın bir ses. Bazılarının tenördür. Mesela do'da okuyamaz. La'da okumak ister, daha yukarıda okumak ister. O zaman akorları da bilmiyoruz ya. Yani farklı akorlarla çalarsak her sesi bize verir gitar ama bu işin kolay akorları inceltme sesi için. Şu şekil daha alt, yukarı perdelere getirirsen. Düştüm mahpus damlarına, öğüt veren bol olur. Bu benim sesimi yoracak bir ton. Ama yormayacak arkadaşlar olacak. Bazen bayan sesleri özellikle. O yüzden bir kapo mutlaka alın kendinize. Bu kapo hayat kurtarıyor. Çünkü her akoru basamayabilirsiniz. Buralarda bare basmanız gerekir kendi sesinize göre çalmak için. Bunlara gerek kalmıyor. Basit akorlarla perde kaydırarak çalabilirsiniz. Tekrar söylüyorum. Videoyu faydalı bulduysanız yorumlarda belirtin. Yeni videoları da çekerim.
Düştüm mahpus damlarına, öğüt veren bol olur. Düştüm mahpus damlarına, öğüt veren bol olur. Toplasan o öğütleri buradan köye yol olur. Toplasan o öğütleri buradan köye yol olur. Ana baba bacı kardeş dar günümden olur.
Ana baba bacı kardeşler gününde el olur. Namus belasına kardeş döktüğümüz kan bizim. Namus belasına kardeş döktüğümüz kan bizim. Hep bir allı Turhallıyız, bizi bize benzeriz. Hep bir allı Turhallıyız, bizi bize benzeriz. 100.000 kere tövbe eder, gene şarap içeriz. 100.000 kere tövbe eder, gene şarap içeriz. At bizim, avrat bizim, silah bizim, şan bizim. At bizim, avrat bizim, silah bizim, şan bizim. Namus belasına kardeş yatarız zindan bizim. Namus belasına kardeş yatarız zindan bizim. Kızı gelinim suna boylum doyamadan biz bize. Kız gelinim suna boylum doyamadan biz bize. Besmeleyle yüzün açık oturmadan diz dize. Besmeleyle yüzün açık oturmadan diz dize. Almış kaçırmışlar seni çökertmişler ıssıza. Almış kaçırmışlar seni çökertmişler ıssıza. Namus belasına kardeş kıydığımız can bizim. Namus belasına kardeş kıydığımız can bizim. Ağam kurban beyim kurban hallarını eyledim. Ağam kurban beyim kurban hallarını eyledim. Ne bir eksik ne bir fazla hepsi tamam söyledim. Ne bir eksik ne bir fazla hepsi tamam söyledim. Kır kalemi kes cezamı yaşamayı neyleyim. Kır kalemi kes cezamı yaşamayı neyleyim. Namus belasına kardeş verdiğimiz can bizim. Namus belasına kardeş verdiğimiz can bizim.